Daisho, wake the warrior.
Sesimi duy, kafanı kaldırıp önüne bak. Kovala kovala gözüme çarp. Çevirdim her gün ben ölüme çark çark çark. Çirkin bir masalın içinde kaldık ve senaryo zayıf. Senaryo zayıf. Ritmi ver bana da bir anda bakarsın fena moddayım. Fena moddayım. Bela hortlayıp üzerine geliyorsa sakin kal. Üzerime akıyordu bariz kan. Yine de benimle bir mazin var. Far far. Tarih yaz. İstersen eline kalemi alıp yakında başlıyor meşale ucunda ateşi yakıp.
Hey hey, aklımı parçalar hayat. Çocukça konuşmayı bırak. Yalandıracak yine zaman. Tamamladım aklımı tamam. Haramla mı başladı talan? Zamanla akıllanan adam. Oyunları geç bize katıl. Akan yakalanmalı para. Bakan bakamaz mı ki bakar. Çakal kaçamaz bu da tamam. Korkularım bize keyif. İşin düşüyor yine iyi. Geçin geçiyor yine kinim. Seçim geliyor yine beyin. Beynimin üstüne deyin eğileni değil beyni seçin hadi.
Londra'dan bir rapçiyim ve ben eski değilim ve de yeni de değilim. Hiç yerimde değilim ve de sonunda değilim. Bak uykusuz gecelerimi Rodi biliyor. Yine birileri beni deniyor. Türkçe rap dinle yeni biri geliyor. This is the paper, this is the pencil. İngilizce rapinizin amına koyayım. Londra dedik ama vatanıma ses ver. Yeraltı yerim hadi bana da bir yol ver. Kapılar kapandı suratıma. Aynı kapının anahtarı da lukatıma. Verilir bilinir, duyulur görünür, gidilir gelinir. Rapin adına sevilir. Delidir yeridir, yeni biri gibidir ama yazdıklarını da yaşayan biridir.
Depremden önce kalırız sakin. Sen konuşma çağır gelsin bir abim. Massaka Monstar yırtıcı atim. Hesapta yokken patladı partin. Götünüz varsa gel bizi durdur. İki seçenek var, kan ya da sudur. Yeraltı yandı, olaylar budur. Sokak elimde, rapçi sen kudur. Para yatırdım zara. 1-5-5 çabuk koş ara. Massaka geldi, kırıktır kafa. Gayri meşru malımız baba. Burada sokaklar kara. Karlar yağınca kapanır yara. Türkçe rap bak sıkıştı dara. Acımak yok, hepsini tara.
Kupa kızına vururum, maça kızını kozal. Mona Lisa'nın fırça darbesinden poz al. 95 fuar basma ne İzmir Lozan. Yener Cevik sokak kafası yeni nesil Lozan. Sokak gece boza gibi de kaynar. Toplar tüm bozukları gidip blokta oynar. Arılar sokmadan önce balla gözünü boyar. Burada çocuklar hep tırnak yiyerek doyar.
Karda koşma diga yapma bana ser. Bu tayfa duvar gibi çarptı canını ver, asfalta kanını ser. Ham City game over, soran olursa def tank gibi deyin ona.
Moruk bildiğin gibi değil bura. Bize kimse ıslık çalamaz, hırs yapamaz, çırpınır ama hızlanamaz. Kolla kafanı def sıkarız kalamaz. Sevenim çok kıskanan az, egoları bir kenara bırak, yoksa kırarım boynunu diga oyununu bozarım, o zaman anlarsın bu adamlar kim. Ham City Berlin benzin dökerim ateşe yansın yeryüzüne fark eder. Moruk bizi iyi tarı Defkhan Massaka hesap sorar hesap keser.
Burası Kreuzberg dediğimde terk et. Gözlerde nefret, dilimde sert rap. Ben söylemiştim geleceğiz elbet. Fokusta biz kekleri terlet. Evet tam bura, burası gurbet. Tövbe şura cehennem canube. Sokakta dert et nasıl bir dehşet. Ne yap ne tüm pisliği defet. Sen hiçbir zaman sen değildin. Bugün de hiçbir bok değilsin. Her fırsatta direkt eğildin. Nefsine karşı boyun eğdin. Durup dura olur bura. Vurup vuran sen ölüm tura. Boğa boğa boğazını boğar seni bir bardak suda.
Al check bitch bu deadline. Kafa konro kont AI. Ne acıma ne af ne eyyam. Bu şido gibi yapacağım seni K1. Say what? Duyamıyorum seni hey mal. Benden bile aşağılıksın amcık, sulanma bana sana koymam. Sen oyna gel birden dile. Ama senin aklını sürmem sikani kantol. Hümol rap yaparken akıl almam düşünürsen bile. Sürrealizmin dibini buldum üflerken eriştiğim için en yüksek yere. İstediğin ne yazmamı etkileyemiyorken düşüşler bile. Ha ha ha.
Hadi beat ver, ben de besleyeyim. Onu büyütmek benim mesleğim. Onu rap game benim ekmeğim. Yeteneğimi yazık etmeyeyim. Yollayayım dumanı çek çek. Bak girsin kanına track track. Erittim kiloları tek tek. Yine geldim yine gek gek. Uyudum comeback besteyle. Gelsin paralar desteğiyle. Yine coştur bir desteğiyle. Özlettim değil mi? Yes baby. Büyük gireceğim esneyin. Hoşlanmayacağını sezmeyin. İki laf kaldı kesmeyin. En büyük benim moruk besteyim.
Daisho, wake the warrior.